Evet, bu liderlik ve yöneticilik seminerlerinin, derslerinin çerçevesi içerisinde Nasuh Bey'i çağırmış olduk. Kuruluş aşamasında olan üniversitemizin sadece üniversite anlamının binayla şekillenmediğini, insan kaynaklarına önem verdiğini göstermek açısından eğitimin bir parçasıydı bu da. Bir takım ruhu içerisinde çalışmasını arzu ediyoruz. Dolayısıyla bu eğitimin parçası olarak Nasuh Bey'i davet ettik. Nasuh Bey bildiğiniz gibi bireysel çabalar neticesinde Türkiye'de bir sivil toplum hareketi başlatmış. Dağcılıkla başladığı bu hareket tüm Türkiye'ye yayılmış. Hatta bir sporcu olarak bir maraton yarışlarında Akut ekibini görüyoruz. Dolayısıyla Nasuh Bey bu anlamda Türkiye'de önde gelen kişilerden birisi olduğu için bize tecrübelerini aktaracak. Dağcılıkta ekip çalışmasının, takım çalışmasının ne kadar önemli olduğunu buradaki Kayseri kısa tecrübemde gördüm. Önümüzdeki hafta da Erciyes'e tırmanacağız. Dolayısıyla orada takım ruhunun ne demek olduğunu bir kez daha yaşamış olacağız. Ama Nasuh Bey bu işin duayeni olarak, bu işin lideri olarak bize tecrübelerini aktarmış olacak. Buyurun Nasuh Bey.
Şimdi e, öncelikle yeni üniversiteniz hayırlı olsun. Ee, anladığım kadarıyla henüz daha öğrenci almadan bir yıl boyunca bütün bu altyapıyı, işte kurumsal yapılanmayı, kurumsal kültürü ve e, Abdullah Gül Üniversitesi'ni en iyi şekilde geleceğe hazırlayacak altyapıyı oluşturuyorsunuz. Kolaylıklar diliyorum size bu çerçevede. Sonuçta bir üniversite kurmak herhalde çok zor bir iştir. Herhalde çok büyük bir efor, emek gerektirir. Herkesin enerjisini gerektirir. Ee, ama hani bu kadar daha başından işi bu kadar sıkı tuttuğunuza göre herhalde en iyi şekilde bu işte çözülecek, Türkiye'ye yakışacak, Kayseri'ye yakışacak bir üniversite çıkacak buradan da. Şimdi bugünkü birlikteliğimizde benim sizlerle paylaşmak istediğim konu Kendi Everest'inize Tırmanın adını verdiğim yedinci kitabımın, son kitabımın içerisinde bahsetmeye çalıştığım temalar. Aslında bu bir kişisel gelişim kitabı. Yani bireyin kendi potansiyelinin doruğuna ulaşabilmesi için bir yol haritası diye düşünebilirsiniz bu yaptığım çalışmayı, bu kitabı. Bu kitaptan size e, bir sunum paylaşacağım. Aşağı yukarı bir buçuk saatte falan bitirebiliriz diye düşünüyorum. E, bittikten sonra sizin yorumlarınız, katkılarınız, sorularınızla birlikte interaktif bir şekilde de programı tamamlarız. E, belki ortada bir yerde bir ara veririz. Hani bir elli dakika sonra falan bir ara verirsek, hani bir nefes alırsak belki daha da kolay takip etmesi olabilir. Süreç içerisinde ona bakarız artık. Hani yorulursak, bir dinlenmeye ihtiyacımız olursa bir ara veririz. İki bölümde bitiririz programı. Sizle paylaşmak istediğim her şeyi zaten slaytlar üzerinden görebileceksiniz. O yüzden fazla da oyalanmadan hemen artık başlamak istiyorum sunuma.
yirmi beş yıla yaklaşan aktif bir spor hayatım var ki bunun yarısından fazlası profesyonel seviyede geçti. E, riskli sporlar sayesinde fark, e, fark ettiğim ve bu sunum boyunca bir kısmını sizlerle paylaşmaya çalışacağım sonuçları bu konularla ilgili kitaplarda, bugüne dek yine bu konularla ilgili gördüğünüz eğitimlerde çok benzeri şekilde bulabilirsiniz. Burada ilginç olan dayanıklılık, disiplin, cesaret, kararlılık, yüksek konsantrasyon ve motivasyon, liderlik becerileri ve takım çalışması gerektiren, yüksek risk içeren dağcılık gibi bir spor dalında başarıya ulaşmak için ihtiyacımız olan özelliklerin tamamı kendimize seçtiğimiz herhangi bir kariyerde, iş dünyasında, hatta sosyal hayatımızda, özel hayatımızda bile başarıya ulaşmak için gereken özelliklerle büyük bir paralellik göstermesi. O zaman ben buradan şöyle bir sonuç çıkartıyorum. Hangi sektörü, hangi disiplini ele alırsak alalım, başarının temel kuralı doğru yaklaşım ve doğru yöntemlerin kullanılmasıdır. Başarının belirli bir yol haritası vardır aslında. Yani başarıya ulaşmış kişileri ve kurumları incelediğimiz zaman, baktığımız zaman onların yol haritalarına, hayat tarzlarına birbirine çok benzer şeyler görürüz. Nitekim ben de sizlere kendi hayatımda çok farklı coğrafyalarda, çok farklı şartlar altında birebir deneyimleme fırsatı bulduğum ve hep benzer sonuçlara ulaştığım bu doğru yaklaşım ve yöntemlerden bahsetmeye çalışacağım buradaki birlikteliğimiz süresince. Hatta bu doğru yaklaşım ve yöntemleri de altmış dört adımdan oluşan başarı ve mutluluğun zihin haritası ve yine aynı şekilde başarı ve mutluluğun yol haritası adını verdiğim altmış dört adımlık bir, e, tasarımla ifade etmeye çalışıyorum. Bunlar birbirinin ikamesi değil, birbirinin tamamlayıcısı. Yani birinin verimli olabilmesi için diğer unsurların da birlikte bulunması gerekiyor. O yüzden, e, hepsini hayatımızda dikkatli ve özenli bir şekilde uygulayabildiğimiz takdirde, ki ben onu yaptım, daha doğrusu ben onu yapmışım. Geriye dönüp kendi kariyerimi, e, analitik bir bakış açısıyla bir kişisel gelişim yolculuğu gibi incelediğimde bu çıktı ortaya. Dolayısıyla bunun <clears throat> bundan bahsedeceğim size aslında. Bütün derdimiz insan. En değerli şey insan. Bütün yaptığımız her şey insan için. Bernard Shaw insanları üçe ayırıyor. Diyor ki insanlar ya bir şeyleri gerçekleştirirler, ya bu şeylerin gerçekleşmesini seyrederler, ya da bu gerçekleşen şeylere hayret ederler diyor. Bir de tabii olan bitenin farkında olmayan çok büyük bir kitle var ortalıkta ki ne yazık ki Türkiye'de de dünyada da baktığımızda nüfusun büyük çoğunluğu farkında bile olmayan insanlardan oluşuyor. Olan biten ne oluyor, ne bitiyor bile bilmeyen, görmeyen, farkına varamayan insanlardan oluşuyor. Şimdi bizler, sizler, bu salonda bulunan herkes, biz kendimizi birinci kategoride görüyoruz. Gerçekleştiren, yapan, üreten olarak görüyoruz, görmek istiyoruz. Çok güzel, yani doğru bir hedef ama İnsanın kabiliyetleri göz önüne alındığında bunun da ötesinde ulaşabileceğimiz bir yer var. İşte akıllı insanın hedeflemesi gereken yer bence orası. Orası farkındalık ve fark yaratmak. Önce kendimizle ilgili farkındalık, olan bitenle ilgili farkındalık ve sonra sahip olduğumuz imkan ve kabiliyetler çerçevesinde de fark yaratanlardan olarak hayatımızı tasarlayabilmek, kurgulayabilmek ve yaşayabilmek elbette. Aslında burada yaptığımız şey, bu potansiyelden bahsetmeye çalıştığımız şey hayatın içinde kendi yerimizi aramak. Hayatın içinde herhangi bir yer değil, bize ait, bize özgün olan ve sadece bizim doldurabileceğimiz bir yer olan yeri aramak. Aslında bunun da bir farkındalık gerektiren bir konu bu. Bütün bu işin bir aramayla, arama tutkusuyla başlayacağını bilmek gerekiyor. Yoksa laf olsun diye bir şekilde hani herkes gibi olmak, herkes gibi bir şekilde herkesin takip ettiği gazeteleri, televizyonları takip edip, ilgi alanlarını takip edip e, sıradanlaşmak e, ne yazık ki kaçınılmaz olacaktır. Herkes gibi olan sıradan olur, kendi gibi olansa değerli olur. O yüzden bence hepimizin bu hayatta değerli olmayı hedeflemesi ama bunun için de kendi yerini bulması gerekiyor hayatın içinde. Toplumuna, içinde bulunduğu coğrafyaya, ülkeye, insanlara, birlikte hayatı paylaştığı bu insanlara neler katabiliyorsak işte orası bizim yerimiz. Bu sunumun en sonunda da hayatın içinde kendi yerimizi bulacağız. Şimdi kendimizle ilgili farkındalığı belli bir yere getirdikten sonra yapılacak en akıllıca şey bununla uyumlu hedefler belirlemek. Çünkü sadece hedefleri olan insanlar neden, ne zaman, nasıl, ne şekilde, nereye gideceklerini bilirler ve yaşam içerisinde karşılarına çıkabilecek fırsatların farkına varıp bunları değerlendirebilirler. Hedefler motivasyon için temel oluşturuyor ve davranışlarımızı yönlendiriyor. Bizim bütün ihtiyaç duyduğumuz şey aslına bakarsanız bu. Sahip olduğumuz imkan ve kabiliyetleri belli bir amaca yönlendirebilmek, dahası hedefimize odaklanabilmek. Zamanı ve kaynakları ekonomik kullanmak başarının sırrı diye geçer. Sonuçta bu iş bir kaynak optimizasyonu meselesi. Çok da doğru. Yani burada kısıtlı kaynaklar var. Burada ulaşmak istediğimiz büyük hedefler var. Arada bir denge kurmaya çalışıyoruz. Bir optimizasyon yapmaya çalışıyoruz. Çok güzel ama tek başına yetmiyor. Asıl olan hedefi doğru seçmek ve bütün imkan ve kabiliyetlerimize, kaynaklarımızla bu hedefe odaklanabilmek. Yani kendi farkındalığımızdan beslenen bir şekilde hedeflerimizi seçmemiz gerekiyor. Stratejik hatalar taktik başarılarla düzeltilemiyor. Bu cümlenin daha doğrusu şöyle kullanılıyor. Politik hatalar stratejik başarılarla, stratejik hatalar da taktik başarılarla düzeltilemez. Yani taktik, stratejik ve politik üç ayrı seviyedeki eylemler, tercihler ve e, kararlardır. Sonuçta kendi işlerinde etkileşirler her biri.
Planlamaysa geleceği bugüne getirmek demek. Gelecekte kendimizi nerede görmek istiyorsak o günü, o, o süreci, o hedefi önümüze koyup o günden bugüne yansımasını çıkartıyoruz sürecin ve gerçek zamanlı bir şekilde de kafamızdaki senaryoyu ileriye doğru yaşamaya çalışıyoruz. Bugün için hazır olan bir plan, gelecekte hazır olacak ideal plandan daha faydalı denir her zaman. Çünkü sonuçta geleceğin ideal planı da bugünün planı geliştirilerek hazırlanacak ve özellikle stres altında, kriz anında, tehlike altında çalışıyorsak bir plana bağlı hareket edenler plansız hareket edenlerden çok daha az zararla süreçleri atlatabiliyorlarmış.
Biz önümüze koyduğumuz hedef büyük bir hedef. Yani dünya çapında, dünya kalitesinde hizmet verebilen bir üniversite haline gelmek. Bunu istemek zannediyorum her şeyin başlangıcı. Önce bunu istemek, motive olmak gerekiyor. Bunu bir kere istedikten sonra tabii modellemesi, çalışması, çok çalışması ve pratiği de gerekiyor. Ama Nasuh Bey zaten bütün bunları zaten hayatında başarmış birisi olarak size anlattı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz tecrübelerini bizimle paylaştığı için. Zannediyorum en iyi ders yaşanmışlıkları dinlediğinizde öğrendiğimiz ders oluyor. Onun için e, bir alkış rica ediyorum.
İnşallah buradan yetişecek öğrenciler hem Türkiye'de hem dünyada en başarılı, en güzel işleri yapan öğrenciler olur.
Seçenekleri bol öğrenciler olurlar inşallah.
Evet, seçenekleri bol öğrenciler.